Kanuni ve Beyhan Sultan. Kanuni Sultan Süleyman eniştelerini vezirlik makamına getiren sultanlardan biridir. Esasen aile bağı olan insanları sadrazam atamanın önemli riskleri vardır. Vezirin cezalandırılmasını gerektiren bir sebep olduğunda aile içi bir dramın yaşanma ihtimali çok yüksektir. Kanuni'nin kız kardeşi Beyhan Sultan'ın eşi olan Ferhat Paşa, iş bitirici olmasının yanında açgözlülüğü, rüşvetçiliği ve acımasızlığıyla da nam salmıştı. Kanuni'nin iktidarının hemen başlarında gerçekleşen Şam valisi Canberdi Gazali'nin isyanı sırasında Suriye'ye gönderildi ve isyanı bastırdı. Başarısı sayesinde divanda üçüncü vezirliğe yükseldi. Paşa'nın en büyük hatalarından biri Vezir-i Azam Pargalı İbrahim Paşa ile sürtüşmesi oldu. İbrahim Paşa'nın görevini kötüye kullandığı yolundaki şikayeti üzerine sert şekilde uyarıldı ve Semendire'ye sancakbeyi olarak atandı. Ancak eski alışkanlıklarını burada da sürdürdü. Bunun üzerine yargılanıp idam edildi. İdam haberini duyan Beyhan Sultan, padişah olan kardeşine karşı tavır aldı. Kanuni'nin kendisini başka bir paşa ile evlendirme isteğini geri çevirdiği gibi başkenti de terk etti.